Kurban vuruyor. Tabanca almış. Lan!
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Arkadaşı silah bulmuş kurban.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Burada burada burada.
Girme girme.
Yo, eve giremediler, biz girdik. Hemen gir.
Kurban tek lan oğlum ya.
Gir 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 gir.
Ben de girdim. Şu büyüye ben girdim.
Ben araba aldım da ben.
Bunları almamız lazım hacı, yoksa uğraştıracak.
O zaman silahlı geleyim ben. Durun bekleyin.
Kurban vuruyor. Tabanca almış. Lan! Benim hiçbir şeyim yok ya.
Düştü mü o?
Düştü düştü bu.
Geliyorum. Başlıyorum. Geliyorum.
Evet kurban. Arkadaşı silah bulmuş kurban. Abo.
Oha.
A K bulmuş. Sen oraya girmedin miydi ilk başta ya? A K bulmuş. Kurban. Atla dışarı atla, Alper geldi. Arabaya binin kaçın ya kurban. Alper'in silahı yok da. Helal. Helal helal helal.
Çok güzel.
İki, lan bunlar hep silahlı.
Ay.
Biriniz bana böcük bana gel böcük. Niye orada duruyorsun?
Aldım, A K'liyi aldım, A K'liyi aldım.
Dur dur gitme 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 gitme.
Kurban yapma yapma yapma.
Ben mermi aldım, dur.
Tamam.
A K'liyi kaldırıyor, gel gel. İçeride kaldırıyor şu an.
Lan bot. Vurma abi, vurma onu, vurma.
Kaldıramadı kaldıramadı. Dur dur girme girme.
Burada burada burada. Ha, öldü öldü öldü. Meto ben sen yanında girdin diye girmedim kanka.
Ka kanka.
Git botu vur git botu vur git botu vur.
Botu vur, botu vur, botu vur, koş.
Bekle. Çekil abi.
Onlar
Abi be ne yapıyorsun?
ya abi niye arkasına giriyorsun?
Abi yakın.
İki oldu bak bu.
Abi bak yakın dur ama ölme yani. Bota ölmek ne?
Git abiyi kaldır git.
Adam gelse öleceksin direkt.
Abiyi kaldır abiyi. Kiti bana salsana.
Ben de kit al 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 gel.
Bir bot daha geldi.
Ha, onu da alacağım, dur kanka.
Olur.
Ya Meto ben seninle indim ya. Ben sağ ikiliyi aldım.
He.
Sol binayı da sen alın diye düşünüyorum ben.
Ben, ben burayı aldım sadece. Ben, sen o tarafa indin de.
La ben ne bileyim, ben sola aldın sandım. Nerede kanka bu?
Yani hani oradan var ya arabayla düz gelseydim, silah almadan gelseydim.
Yok yok, silah aldın iyi olmuş ya. Ben bir tane lan tabancayla iki üç kişi mi ne aldım zaten ben.
Aynen vallahi.
Şu binanın içinde bir bot var.
A K şeyi alamadım kanka, A K'li vardı, ondan çıkamadım ben dışarıya.
Şu botu vursan.
A K çıkmış. Ben tırstım zaten o A K'yi görünce anasını satayım. Bot var.
Yukarıda lan burada adam burada burada nereye?
İçeride, içeride, içeride.
Ha burada mı?
Burada lan, burada lan.
Lan kurban nereye gittin? Burada burada ölüyoruz.
Lan ya
<laughs>
Ya
lan vurun şunu.
Lan lan ma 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 şurada lan.
mal herif. Ya oğlum salak.
Ya ağzına tükürürüm. Aa.
Kardeş öldüreceğiniz mi şu botu?
Hayır siz bota niye açı veriyorsunuz la?
Lan kurban var ya bottan beter değilse ben de bir şey bilmiyorum var ya.
Hayır ben yanından
Bu ne oğlum buraya?
Kardeş Alper dedi ki bina içi dedi, ben üst kat anladım direkt.
Var mı?
Oğlum burada dedik ya çıktı düşüyorum
Ya
Yok al.
buraya geldim.
bir kit verir misiniz artık?
Al şu. Ya Metin sana kaç defa kit attım ben ya?
Onu da ben Ya birini
Lan mal.
Kurban bak.
bana ver ya.
Bak kurban sıkış şu bak şöyle.
Al.
Bot, bot şurada ama şurada hala şuraya.
Ya kanka bak sen diyorsun ki hani botu vur diyorsun, dip dibesiniz. Lan diyorum bunlar düşmez herhalde diyorum yani.
Hayır. Bot evdeydi. Bot evdeydi.
Ya, ya
İyi botlardan düştü.
Ya ortada ol olmadığın için bilmiyorsun.
hasbinallah. İyi.
Bota düşülüyor yani.
Ya <laughs> abi bot bota düşmek ne?
Oğlum benim Hayır bir şeyim yok lan, bir şeyim yok.
Lan vuruyor vuruyor vuruyor. Bot vuruyor.
Benimki de öyle.
Şu bot geldi, şu botu bir çekeyim ben.
Çabuk çek.
Ben tabanca almış. Lan yanımda var ya iki tabanca bir A K'li adam var. Metin gitti direkt zaten.
Aynen.
Şurayı lootlasanız da bir body'niz madiniz bir
Lan yelek olmayınca var
Şunu lootla.
şeyiniz olsun.
ya.
Ben dedim Metin'i bitirecekler diye çıktım ha orada dışarıya.
Ben al.
<unintelligible>
Aa dedim olana sıkıyor bu tabancayla dedim.
Ben Alper'de silah yok sandım. Artık dedim yani atla da git Alper'in arabasına bin git dedim sana. <chuckles> Bizi sal.
Yo ben kanka yani bir şey dedim, silahsız mı gelsem silahlı mı gelsem? Acaba dedim silahsız gelsem.
Yo en mantıklı silahlıyım.
Alper'de bir an yok sandım silah da Allah'tan.
Silahlı gelsem dedim zaman kaybı olur mu? O ara ölürler mi? O ara çok kararsız kaldım da şimdi silahsız gitmenin bir mantığı olmayacağını düşündüm.
Hiçbir, hiçbir yararı olmaz kanka geldiğini.
Va oradan da bir Thompson aldım çıktım ha.
<unintelligible>
Başka bir şey yok. Thompson gördüm aldım çıktım.
Ulan bot da
Şu botları vuralım mı ya? Gel gel şu botları vuralım.
Git git vur şunları.
Bin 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 bin.
Boğazına vurdum.
Bin de gidelim.
En kötü bir tane çıkar oradan sana.
Aynen aynen.
Götür beni onu.
İki tane var, iki tane şurada.
Sen önde, öndekini al hemen.
Sür sür sür.
Marked a location.
İkisi de yatmış zaten.
Aynen aynen.
Baygın biri sanırım.
Ha burada.
Tamam birini aldım.
Tamam.
Tamam yeter. Devam.
Dur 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 dur. Lootlarına bakak.
Ama lootlarına bakalım Alper, lootlarına bakalım dur.
Son bot bir falan. Lan arkada fişek ağzına lan bin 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 bin. Fişek atmışlar şurada.
Hep şeyi.
Fişek indi fişek.
Değil mi diyorsun?
Ha bak dumanı çıkacak şimdi.
Vallahi görmedim ben.
Böcük neredesin? Lan bassak mı?
Aa evet çok yakın.
Bassak mı anasını arkasında dursak mı?
Vallahi kaç kişiler ben bilmiyorum kanka.
Gel böcük gel böcük gel böcük.
Vallahi güzel loot çıkabilir de.
E,
Silahınız ne kanka? Lan lan sakın aman diyeyim.
Burada M dört var, M dört var gel al.
abi
M dördü alın, M dördü alın.
Mermi var mı mermi onu diyeyim bana.
tamam alayım.
Atarım ben, gel.
Ben atarım bir kırk kırk elli tane atarım ya. Al sen.
Belki gafil avlayabiliriz diye dedim artık geçti ya çok durduk.
Lan o fişek senin fişeğin lan Tolga.
Buraya attım biraz.
I got supplies.
Lan ne bıraktın Meto?
U M P al mermi atıyorum buraya.
M P ne oğlum ya?
Silah.
Olsun ver gene kurşunları sen ne olur ne olmaz.
<laughs>
Yakıt var.
Hayır hayır dur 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 lan dur lan dur lan ağzına tükürdüm.
Ne yapıyorsun lan?
Ya tam atlayacağım M dört var.
Nerede M dört var?
Scar var gel.
Bu da olur.
Gel burada Scar var. Mermisi istiyor musun mermisini?
Loot'u alıyorlar. Bug'dan görünüyor oradaki loot'u alıyorlar.
Abi adamlar üç kişi diyor oğlum. Info verme lan.
Info verme lan.
Oğlum biz şimdi sana, şimdi sana yardım edemedik la biz. Ama bassak mı lan orayı?
Çok kasıyor.
Ne diyorsun?
Şu drop nereye, bir dakika dur bakayım.
Vallahi benim niyetim olduydu ya.
Kanka siz drop mu? Siz set mi istiyorsunuz? Drop alalım bak. Direkt drop kovalayalım. Fişekleri dedi bak.
İşte o bas.
Bak drop şurada kanka, drop şurada.
Ya kovalama değil hani orada fazla zarar görmeyiz dedim.
Enemies ahead. I got supplies.
Orada çünkü şey ya. Bayır ya. Bayırda durursun vurursun adamları. Vurabiliyorsan vuramazsan da basıp gidersin.
Marked a location.
Almışlar sanırım.
Bana uyar hacı. Ben iyiyim şu an.
Bana fark etmez kanka, oynatırsanız oynarım ben.
Ben şu an iyiyim yani.
Ama A K'mde mi M dört oynayacağım. A K'de mermi kalmamış. Arkada drop var.
Ama hani hala oradalar mı?
Benim de A K'de mermim yok ya.
Fikrim yok.
Az.
Bir fikrim yok.
Ama
Jeepleri orada kanka. La bunlara başka takım geliyor ha, deli kasıyor.
Oradalar, oradalar, oradalar.
Deli kasıyor ha, başka takım gelmiş bunlara belli.
Bir, gel, bir, bir gelsin o başka taraf.
Şurada açıkta biri var.
Evet evet evet, sen adam koşuyor oradan dışarıdan.
Ama o bir taneydi gördüğüm. Araba yok yani.
Dikkat edin.
Bu civarlarda birileri var ama ya onu anladım.
Var var. Bu tek takım lan, Yasnaya da gelecek buraya ha. Arada kalma ihtimalimiz olabilir, dikkat et.
Ya buradan kanka biz de bir şeyler yararlanabilir miyiz acaba bir şeylere?
Aynen de.
Bunlar buradan çıkar mı ya da?
Jeep içeride. Jeep içeride.
Ne yapıyor?
Alan, alan içiler kanka bunlar.
Beni yaktılar ne lan sen?
Şu Toros spam değil. Toros spam değil. Dikkat et.
Bize deniyorlar.
M iki yüz var adamda.
Oha!
O ne?
Hayır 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 hayır.
Pusu atmış. Pusu pusu.
Hayır hayır.
Ya.
İn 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 in.
Abo lan burası çok kötü. Araba kötü kaldı. Ya atıyorum dur. Tamam Metin'i bitirdi direkt ya. Pusu atmış kanka ya. Gel gel gel.
Anasını satayım. Ya.
O ne lan? Nasıl mini kullanış o?
Oğlum bu adam nasıl vuruyor öyle kurşunları?
Bekle bekle kanka. Abi açı verme sen, açı verme, açı verme.
Oğlum.
Açı verme.
Hızlı şeyden can bas.
Alper üç tane sisim var kanka, gideceğiz tamam mı? Durmayacağız burada.
Diyeceğiz de ben bir can basayım.
Can bas. Ben sisleyeceğim etrafı. Biraz kasma alıyorum kanka. Yo biraz değil, bayağı alıyorum. Şu an gelen var buraya. Net gelen var.
Rahat bırakırlar mı? İki oyun oynadık ya. Geldi.
Ne oluyor lan? Direkt sıkarak geldi bu.
Oğlum bu dolu lan. Bakıyor görüyor.
Evet, evet. Evet. Aynı adam olabilir ha.
Beni alın içeriye. Heh. Kurban sana açı alıyor. Sana girdiler ya hepsi bir.
Kurban ya yakınında oynayın bence siz.
Arkandaydı kurban adam.
Biliyorum.
Kurban, kurbana yakın oynayın yakın.
Bomba atıyor size. En az iki var.
Ya bunlar oynamamız lazım yoksa ya seni oraya çok darlayacaklar, sıkıştıracaklar.
Dikkat edin siz.
Arabaya bindi.
Bilmedi bilmedi bilmedi. Numara yapıyor.
Gidiyormuş gibi. Aynen.
Bir dakika şu tarafa çıkacağım ben.
İkiye bas. Güzel bir.
Sana bomba sana bomba atıyordu ha. Senin orayı biliyorlar hacı.
Ne görüyor? Bunda görme var büyük ihtimalle.
Bomba çekti, bir daha bomba çekti. Başkası çekti bu sefer de.
Abi dışarıda kalma bence ya.
Solundan geliyor bu sefer de.
Oğlum görüyor la. Adam duvara sıkıyor biliyor musun? Beni görmeden duvara atıyor biliyor musun adam?
Abi yan yana durmayak bir dur. Bakta kalıyorum.
Uzun piklemeyin kanka. Soldan çıkacak. Burada önümde. Dikkat edin. İki kişi var. Biri sağ biri ön. Dolu dolu kanka, çıkmayın.
Bu kadar da görmezsin be bu oyunu ya.
Helal.
Burada burada burada. Şu Arap kanka.
Lan kurban.
Çıkma çıkma çıkma. Çıkma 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 çıkma. Çıkma böcük çıkma. Lan ne gerek var ya?
Çok açıktan pikledin ya.
Evet ne gerek var ya? Alper kulübeye gelme şansın var mı? Helal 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 helal. Abi bir şey diyeyim mi?
Abi adam ya.
Hiç var ya ben.
Adamda var ya, net görme var yani adamda.
A, bunda bu, bu köpek de vardı kanka. Öbürüne info verdi geri zekalı, tamam mı? O direkt geçerim diye düşündü.
Ben birini baydım. O da geçmesin diye gittim.
Yo ben fark ettim. Ben fark ettim de senin koştuğun yol boş yol ya, açık yol ya. Ya o normal bir adam da vururdu seni orada çünkü.
Ya o an aynen te- elim takıldı zaten.
Ben nereden fark ettim biliyor musun kanka? Seni hiç kimse görmüyor.
Ya kırk dört F P S kırk dört.
Sen ses bak sen ses çıkarmıyorsun. Adam bombayı çekmiş seni sana atacak anasını satayım yani.
<laughs>
Hani normalde benim de açık. Kurban. Şuradan bir gidelim hele.
Oğlum şuradan bir basak gidek, bu ne hakikaten ya? Kit mit var mı la bunlarda?
M yirmi dört var bunda. Gel al.
Lan durun durun ne yaptınız? Hey hey karıştı hep ya.
Hiç şey yok ki bende. Dürbün falan yok da. Dürbün var mı atabileceğiniz?
Altı var altı var altı var gel.
Tamam o zaman M dört saldım. Böyle full saldım ha M dördü. Eklentisi meklentisi full kanka.
Nerede? Aa, attım buraya altıyı. Bak orada.
Araba nerede bizim? Bunların arabası nerede?
O orada arkada alırız ya dur.
Dikkatli geçmemiz lazım. Birini yem olarak kullan. Yani sen geç dedi, ben hepsini alırım dedi büyük ihtimal.
Hmm.
Ya ben şeyden anladım. Buraya geçtim ya. Adam şuraya sıkıyor.
Enemies ahead!
Hani orayı görmüyor adam da. Beni görüyor direkt.
Kanka çok açıktalar koş koş. Anasını. Oğlum bunlar bizi pikliyormuş.
Ne diyorsun?
Oyundan attı abi.
Ne diyorsun sen?
Çok açıklar çok açıklar gel çabuk gelin buraya.
Beni oyundan attı biliyor musun?
Ben sağdayım ben.
Bu taraftalar kanka. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Kafamı çıkardığım an kurşun yedim.
İki kaskım var. Düşebilirim kanka. Hazır olun. Ağaç arkası bir tanesi.
Ağaç ağaç ağaçta var.
Onu, onu gördüm. Onu gördüm.
Çıkarmazlar ya bu arada.
Acaba haricinde biri var mı ya? Dur bak.
Kanka bir alan dışı gördün mü? Alan dışından.
Ben görmedim, yok. Ha gördüm.
Alan, alan, alan dışından geliyor.
Beleşkilleri salın da.
Tamam sağdakini aldım. İnfomu ver, infomu ver hadi.
Bitirebiliyorsanız.
İnfomu ver. İnfomu versin de dur.
Kanka ben çatıya çıktım. İstersen çatıya gel, daha net görürsün.
Yok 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 yok. Sis attı kanka, koşacak.
Lan.
Tamam koşanı da aldım.
Güzel.
Ana.
Alper aman diyeyim. Yemeyin. Üç kişi ise kanka ben ikisini aldım.
Üç görmüştüm de bilmiyorum.
Tamam birini direkt bitirdim.
Ağaçtaki kaldı. Aa geçiyor. Kaldırıyor mu?
Kaldıramaz. Tamam bir kaldı. Anladığım kadarıyla.
O şu ağaçta.
O ağacı ben göremiyorum ya.
Benim buraya çıksana. Lan başka araba buggy gel.
Ne diyorsun sen?
Anasını satayım sizin. Aa! Buggy geldi ya.
Tamam aldım kanka, arkası bitti.
Arkasının sol tarafa buggy geldi.
Buggy yılan yap. Bunda hile var kanka, bunda hile var, gel.
Düşme düşme.
Gel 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 direkt gel.
Alayında hile var bunların. Lan.
Direkt gel, direkt gel. Ulan Prefire'den headshot yenir mi direkt? Bu ne? Abi buggy'ler dikkat edin. Tamam mı? Kitim yok benim.
Başlıyor. Kit attım, kit attım, attım, attım.
Kitim yok benim ha.
Arkaya geç, arkaya geç. Bir tık arkaya geçin.
Oğlum bir salın la, bu ne la?
Bırakmayın la beni. İyi puan verecek.
Kanka solu bilmiyorum da sağa bakıyorum.
Ya kaskım yok, beni direkt çeker bu da.
Gel içecek vereyim. İçeceğin var mı?
Ağzına tükürdüğümün.
Abiyi kaldıracağım ben bir dakika.
Çok zor. Hiç geçme bence abi, gelsin sana. Yanlış yaparsın geçersen.
Surprise!
Ah köpek ya. Köpeksin sen biliyor musun? E, bina içi kanka. Bana oynama ihtimali var.
Kanka.
Binaya bomba atacağım bir dakika.
Evin içinde sabit duruyordu lan. Az önce bug'dan gördüm. Oyuna yeni girdim ya. Tam önünde kurban, ortaya bomba atarsam belki patlayabilir.
Kaskı yok ama direkt tek yer.
Dikkat et.
Benim kitim mitim kalmadı ya. Bu bizi bayağı darlayacak.
Kanka benim de kalmadı. Bez vardı, o da bitti.
Ama lan. Abi de var mı?
Bende yoktu.
Hala ara, evde mi bu?
Yok sola kaydı.
Beni lootlasana.
Sol bina.
Ananı! Dolu.
Yapma be.
Dolu ya.
Dolu dolu belli.
Ya abi yani abi biri gidiyor biri geliyor lan, bir salın anasını satayım, bir hilenizin push alanı ölsün hacı, sen de onu bırakma.
Neredesin sen?
Ben hata yapıyorum.
Koş.
Helal lan.
Bekle.
Al.
Koş.
Bekle. Alacağım hemen.
Öldüm öldüm, alana yetişemem yetişemem. Koş, kit alma kit alma.
Yetişeceğim, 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 yetişeceğim.
Yetişemen ya, kit almayacaktın. Geç kaldın ya.
Şş, dur. Alacağız hadi, seni de kaldıracağım, gideceğiz, dur. Senin canın şu an gitmez.
Yok ben, ben basacak bir şeyim yok ama.
Tamam şunu bir bas önce.
Arkada buggy vardı, onu hemen alın.
Şunu bir bas. Hatta şunu da bas.
Araba da var burada.
Bunu da bas. Bas sen, bas bas bas.
Yetişmeyecek ya.
Bas bas bas, yetişeceğiz, bas.
Hemen arabaya binin de uçun ya.
Bastın mı kanka? Gel. Bu bagiler nerede bunların?
Var mı kit?
Yok bende kit yok, gel. Bandaj atacağım sana. Bagi nerede la?
Hayır.
Bagiyle geldi bunlar. Dur ben şu lavuğu da lootlayayım, dur şu lavuğu da lootlayayım, dur bekle.
Tamam araba var, araba var, araba var, araba var, araba var.
Dur dur şu lavuğun da ağzına bir tüküreyim.
E, çabuk ama bak az kaldı.
Ya loot'u boş ver loot'u.
Gel. Gel gel gel, araba nerede?
Gel gel buraya.
Alper'in önünde araba vardı ya, Jeep aynen.
Ben de ağrı kesici sancı şey bir şey midir ne?
Bin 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 bin.
Sene değişeceğiz yani, değişmeli süreceğiz.
Bin bin bin.
Git sen. kırk saniye var. Girebilir misin? Girersin.
Allah hayırlısı.
Gir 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 gir. Burada loot mut oluyor muydu ya burada bir yerde?
Bir daha kulübe var, içine gir istersen. Ha şurada araba gidiyor bak.
O ne lan? Ona bir şey oldu orada.
Enemies ahead!
Tamam takılsın orada ya. Alan versin ona gide gideriz.
sekiz kişi var. <laughs>
Burada kulübede dursanıza lan.
Öyle yapacağım dur. Ya öyle yapma değil de.
Lan ne yaptın?
Gir gir kulübeye gir.
Bakarız etrafa.
Ha, alan verdi. Ama
Alper sağdaki evlere verecek gibi ya.
bir dakika kalana kadar durun isterseniz.
Şurada bir tepe var lan sanki. Oraya mı geçsek? Bu ne burası?
Yerim bir dakikasını ya.
Yok alana şimdi girmemiz lazım. Bir dakika olunca hiç girdirmiyorlardı. İki takım zaten çatışıyordu kanka.
İki tane enerjim var, başka bir şeyim yok hacı.
Orta girme bence.
Harika.
Kenardan gir.
Alper iki tane enerjini bastın mı sen?
Yok aslında. Vereyim mi?
Yok sen bas tane canın fullensin.
Fullüm zaten şu anda. Senin şeyini bastım.
Tamam o zaman. Biraz kasma alıyorum abi, haberin olsun. Şu kulübeye de dursan Alper.
O, orada, orada durak da ondan sonra girek içeriye.
Kulübeye de bir dur aynen. Adam olabilir.
Ben bir ben bakayım dur.
Arkamızda böyle yılan mılan olabilir ha.
Aman diyeyim.
Abi yani bir oyunda iki hile anasını satayım yani.
Ya bitmiyor ki yani. Bitmez yani bu.
Full dolu abi yani. O da iki, ilk de o da bomba denedi ha. Salak anasını satayım.
Ha.
Yani atmaya beceremiyor ama görüyor işte. Ya kardeş biz buraya
Eğim yok ki adam. Oğlum zaten senin yerini görüyor. Eğim yok adamda.
biz buraya dümdüz giremeyiz.
Biz buraya dümdüz değil. Biz buraya nasıl gireceğiz? Solda bir yerde tepe var mı? Solda bir yerde eğim var mı? Ben ona bakıyorum sadece. Mesela bak şura bak.
Lan.
Şurayı gördün mü? Bak şurada kulübe var ya.
Enemies ahead!
Şu kulübeyi. Mesela o kulübe alan mı? Alan büyük ihtimalle.
Biz şu yolun bu tarafına gidelim. Gel gel gel. Arabaya gel. Arabaya gel. Gel.
Aynen ha, tam o tarafa gidelim gel. <clears throat> En köşesinden. Tepe. Orada tepe oluyor sanırım. Zaten altı kişi kaldı kanka.
Orada tepede. Eğer orada adam varsa sıkıntı işte ama kaç kişi var.
Ya çatışacağız kanka ya. Yapacak bir şey yok. Adam var önümüzde. Kaç kişi bilmiyorum ama tek var bir tane. M K kullanıyor. Tepesinde adam var abi. Sol tepeye çık. Sol tepeye çık.
Tam önümüzde olmasan. Sola bak. Sola sol sol.
Ya alan değil ki burası.
Ya aldı ya. Burada burada burada.
Hayır.
Alırsın canaz canaz. Alper aşağıdan gelecek.
Enemies ahead.
Aşağıdan gelecek. Geldi yukarıda.
Siste siste.
Ağaç da şurada.
Enemies ahead.
Helal lan.
Helal lan gel helal helal helal. Senin ağzını yerim gel lan.
Dur.
Kaldır.
Dur dur dur.
<laughs> Gel
Ya.
Lan oğlum attığım sisten niye kaçıyorsun?
kaldır beni gel.
Ağzına tükürdüğümden daha çok sis atasım geliyor.
Harbi.
Lan alan gelmiş Alper.
Kalk kalk.
Oğlum sise niye girmedin ya?
Ya sizin ağzına tükürürüm. Sen bunlardan kit al Alper.
Arabaya.
Sise gir de bas.
Kit basamayacağım ki.
Niye? Lan.
Kitim yok ki kardeş, hani kit yok ya.
Yok mu?
Bin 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 bin. Basma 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 basma.
Geç.
Lan.
Geç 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 geç.
Çok kötü ya. Canım bir.
Alper'in de canı yok lan. Hiçbirimizin canı yok.
Kanka. Kulübe ya.
Oyun ağzına tüküreyim böyle oyun.
Alper kulübeye mi girsek? Dur şurada ya, dur ağzına tükürürüm dur ya. Aa çok açığa çıktı araba.
Al.
Lan zaten canınız yok.
Aa.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gir gir gir.
Lan.
Aa.
Var mı bir şeyim, var mı bir şeyim? Vereyim mi?
Var basıyorum.
Kurban içeride dursana.
<laughs> Lan dur lan başlarım içerisine. Böyle oyun mu olur?
Ben gerildim burada. Anasını satayım cacık.
Böyle oyun mu olur ya burada?
Neyin var şimdi?
Lan bu ne biçim alan ya? Alper turuncu yere gitmemiz lazım. Sağ taraf kulübeye.
Tamam gideceğiz dur. Acele etme. <laughs> Elim ayağım.
<laughs> Ya hayır bak rankını geçtim.
Kanka. Beni koparmanız lazım.
Oyunu almamız lazım bak. Hani o kadar çok adam vurduk ki oyunda.
Beni koparmanız lazım. İyi puan verir.
Kurbanım var ya on beş kilo var.
İyi puan verir hadi.
Alper sağdan geç. Soldan bak. Şuradan dön kanka şuradan, tamam mı?
Enemies ahead.
Kulübeye. Yürü. Alanda değil büyük ihtimal, sen biraz daha gideceksin. Nasıl gireceğiz bilmiyorum ama. Tamam bir yer dolu. Gir direkt hani kulübeye dur. Gir direkt dur.
Kulübede çakıl kanka. Oh.
Allah!
Lan yavaş atlayın şu arabadan.
Çekil çekil.
Ağzına tüküreyim ya. Lan sıkıyorum desene ya. Elim ayağım titredi ya.
Helal.
<laughs>
Adam sıkıyor sandım anasını satayım ya.
Pusu pusu.
Gir gir.
Ben de pusu istiyorum gel.
İçeri gir içeri. Kapat. Heh. Çevren yapıyor.
Şimdi gelen adamların sayısını tartıp ne taraf olduğunu anlayıp o tarafa cover alabiliriz.
Acaba üçe iki miyiz?
Lan şuradaki taşa yılan mı yapsam lan kurban? Beni görürler sen de onları görürsün.
Mantıklı.
Adam oradan gelir ama onu seni direkt görür.
Ya yok beraber de oynayın. Beraber oynayın.
Yok yok bence
Böyle daha kötü ama
Gel gel gel.
mantıklı değil.
böyle daha kötü, böyle daha kötü.
Bence mantıklı değil. O
Kapat.
Ben şuraya yatıyorum ya, ben buraya yatıyorum ya.
zaman arabanın oraya bir yere yat ya.
Kapıyı kapat.
Ha yattım arabaya yattım ben.
Kapıyı kapat. Kurban kapıyı kapat.
Kapıyı kapatırsam Alper.
Ha.
Yukarıda bir daha kulübe var ya. O ara alan dışıymış ama. Var mı içeceğim içeceğim vereyim mi?
O yeriniz şu an çok iyi.
Var var. Lan yeleğim meleğim haş ha.
Oradan gelen olmaz.
Tamam.
Kurban biraz ileri gitsene duvara doğru lan. Kafam
Kanka arkam boş, onu anladım. Ben yatıyorum arabanın dibine.
Kapıyı kırarsa alır ya adam beni.
Böyle böyle dur, böyle dur.
Ya bu nasıl alan abi, ama neden süründürüyorsun ki bizi oraya kadar? İki tane sisim var kanka. Ne yapalım?
Kurban çantaya at.
Taşta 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 herhalde.
Kurban çantaya at.
Hayır ben böyle işin ya. M yirmi dördü salıyorum ben.
Çantaya Çantaya at kardeş.
M yirmi dördü saldım kanka.
Çanta çok büyük. Kıyafeti de sal, cıplak oyna anasını satayım.
Kanka şu arkamızdaki ağaçlara ağaçlara. Ananı avradına.
Yapma. Güzel.
Tamam dur. O niye aya o niye ayağa kalktı?
Kaç aldık lan? Orada da var.
bir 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 bir.
Metin abi müzik olmaz şimdi abi.
Orada da var, orada da var.
<chuckles>
Biri burada, biri burada, biri burada.
Ağaçta mı var?
Ağaçta, ağaçta, biri ağaçta, biri yanımda. Gözünü seveyim ağaca bak çıkmasın. O ağaçta adam var.
Bekle dur.
Biri de dibimde.
Kulübenin arkasına geç bence kurban.
Ağaca bir şey atabiliyor musun?
Yok.
<chuckles> Kurban geri giyindi. <chuckles>
Şu ağaç mı?
Enemies ahead!
Sağ sağ, onu sağ.
Oğlum dibimde lan o benim.
He işte onu diyorum. Diğeri de burada.
Allah.
Benim dibimde.
Allah.
Taşın arkası ya, puşt ya. Çıkamıyorum ya.
Lan nasıl patlamadı o?
Kanka ben kendimden doğrusu satıyorum bir tane. Ağaç beni görmesin. Ağaç beni görüyor ki her türlü. Hay senin gibi ağacın. Aha. Ağacı aldım.
Çok güzel.
Biri burada, biri burada.
Solu mu aldın?
Alper ama.
Önümde biri.
Yes!
Yes!
<laughs> Ya sezonun en gergin maçı anasını satayım.
İyi, iyi, iyi.
Bu ne ya?
İyi, iyi, iyi. Kaç puan verdi?
on beş aldım da beş yüz, şu an tam beş yüzdeyim kanka.